Şu an ilk bu zaten.
Şey ne var? Akaryakıtlar, jeneratörler vesaire falan için.
Akaryakıt şeyler, su depoları, tekerlekli sandalyelerimiz, temizlik, hijyen malzemelerimiz, çocuk bezleri, efendime söyleyeyim.
İnsani yardım ürünleri, görme engelli vasıtaları.
Çizmelerimiz böyle bir olmadık zamanda, battaniyelerimiz burada. 10'ar kişi barındırabilecek 10 tane çadırımız, yani böyle acil hasta ya da korumaya alınması gereken kazma, kürek, balyozlarımız başkanım. Isıtıcılarımız.
Su deposu falan bağlı değil mi bunlar?
Hepsi bağlı başkanım.
Bağlı başkanım.
Yedek depolu başkanım.
30 metrekare, 12 metre uzunluğunda, 2,5 metre eninde. Yok, kurumsal değil.
Şu anda Soğanlı mahallemize, Soğanlı Millet Bahçesi'nin olduğu yere 30 metrekarelik bir alanda özellikle acil durumlar için deprem, diğer afetlerle ilgili içerisinde projektöründen, bataryasından, pilinden, kesici delme aletlerinden, hiltisinden, 10'ar kişilik 10 metrekare 10 tane çadırından, ceset torbasından, banyo, tuvalet, duşuna kadın ve erkek ayrı olmak üzere güneş enerjisiyle enerjisini devamlı sağlayacak olan acil olarak depremde ya da diğer afetlerde ilk müdahalede çok hayati öneme haiz. Biliyorsunuz bu afetlerde ilk birkaç saat hayatın en çok kurtarılabildiği saatler. Ancak ben 6 Şubat depremlerinde de yaşadım. 72 saat ne alet edevata ne insana ne de ekibe rastladık. Oradan da yola çıkarak ilk konteynerimizi, deprem ve acil durum konteynerimizi Soğanlı mahallemize yerleştirdik. Muhtarımızda da bir tane anahtarı olacak acil durumlar için, bizde de olacak. Kamerasıyla, güneş enerji sistemiyle Türkiye'nin belki de örnek olacak bir konteyneri. Bunu büyük mahallelerimizde bu ebatta daha sıkışık alan bulamadığımız yerlerde bunun yarısı kadar olan konteynerları yerleştirip, burası aynı zamanda deprem toplanma alanı. Şu anda içinde bulunduğumuz park. İnsanların ilk etapta geleceği yerler, telsizinden diğer mikrofonuna kadar, ulaşımı kesintisiz sağlayacak haberleşme araçlarına kadar her şeyin dahil olduğu bir konteynerimiz, acil durum konteyneri. İnşallah Allah göstermesin, bu acıları yaşatmasın. Ancak şunu biliyoruz, Bursa bir deprem bölgesi, 1855 depremi var ve bu deprem her an gelebilir. Osmangazi Belediyesi olarak önlemlerimizi, tedbirlerimizi alarak can ve mal kaybını en aza indirme çabasındayız. Tekrar Osman Gazi'mize, Soğanlı Mahallesi'ne hayırlı olsun diyorum. Geçen hafta Almanya Ticaret Odası'nda da görüşmelerimizi yaptık. Bir proje kapsamında hem çadırımızı hem konteynerimizi hem de afet koordinasyon merkezimizi yapıp üretimi kendimiz yapmak istiyoruz. Çünkü belli bir sayıdan sonra ihtiyaç sahibi olan yerlere de bunları ulaştırma hedefimiz var. Çünkü ülkemizin birçok yeri deprem bölgesi, birinci kuşak deprem bölgesi ve buradaki stok hedeflenen düzeye geldikten sonra da diğer ihtiyacı olan yerlere de sevk etme amacındayız. Bazı işte hijyen malzemeleri var, işte çocuk bezleri var, son kullanma tarihi yaklaşan ve ondan sonra kullanılmayacak olanlar var. O tür şeyler tabii ki miadı dolunca yenilenecek.
Bir evde görüştüm.
Erkan Aydın'a,
Onların ihtiyaçlarını biz buradaki döngüden sağlıyoruz.
Bursa'nın evladına çok teşekkür ediyorum. Duygulandırdı beni. Muhtarım ilk konteyneri size koyuyoruz dediğinde ben çok mutlu oldum. Her zaman el veriyorlar. Yeri de çok güzel oldu başkanım. Ulaşılabilir bir yerde. Ben mahallem adına, şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Başkanıma, değerli ekiplerine eksik olmasınlar.